Şu anda tüm Türkiye'nin gündemi olan iPhone 16 Pro Max hem de 1 TB'lık versiyonu ve lansman rengi olan çöl titanyumu ile birlikte elimde arkadaşlar. Bu bir ön inceleme videosu, hatta böyle bir kutusunda ne var videosu çok kısa olacak. Bütün ayarları, kamera özellikleri, yeni gelen güncellemelerle birlikte Gıyasıya Teknoloji farkıyla sahada bunu test ederken beni izliyor olacaksınız zaten. Hatta şu anda siz bu videoyu izlerken biz bir kısa film çekiyor olacağız. Bu kısa filmi de çok yakında hem YouTube'da hem de Instagram sayfamda yayınlayacağım. Lütfen takip etmiyorsanız şimdiden Instagram sayfamı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca TikTok hesabımda şuralara bir yerlere bırakıyorum. Ben zaten halihazırda bir 15 Pro Max kullanıcısıyım. Hatta bir tane de Samsung S24 Ultra var. Bu telefonlar varken neden 16 Pro Max'i alma ihtiyacı duydum? Gelin isterseniz birazcık bunlardan bahsedeyim ama kutusundan ne çıkıyor bir bakalım mı? Aha da kutu. Açıyorsun. iPhone'unuz çıkıyor. Bir de böyle bir örgü kablo çıkıyor. Başka hiçbir şey yok. Nerede o eski kutular? Kılıflar, kulaklıklar, onlar bunlar falan filan. Neyse, bunlar eskide kaldı artık. Konumuza dönelim. Ben bir içerik üreticisi, profesyonel bir fotoğrafçı ve videographer olarak bu telefonun bir kere şöyle bir deklanşörlü gelmesi beni bir cezbetti. Deklanşörlü gelmesi almayacak mıydık? Alacaktık. Hastalık bu. Neyse. Fakat iş bu kadar da basit değil. Bu arkadaş artık 4K 120 FPS geldi. Bu ne demek oluyor? Beni videolarımdan tanırsınız. FPS demek frame per second. 24 FPS normal bir video, akıcı video. Şu an izlediğiniz gibi. Doğal hareket bulanıklıkları bulunan vesaire vesaire. Ama iş 120 FPS'e çıkınca biz bu görüntüyü tam 5 kat yavaşlatabiliyoruz. İnanılmaz bir değer. Şu an beni çekiyor olan Sony A7S3'üm. Yani üretilmiş en iyi video makinelerinden birisi. FX3 A7S3. 4K 120 FPS çekiyor. iPhone 16 Pro Max'imle aynı. Zaten çok yakında bak, bu video sizin için şu olsun. iPhone 16 Pro Max ile birlikte ben neler yapacağım? Herkes açıyor. Kamerası 4K 120 FPS 48. Bunları anlatacaklar size. Ben o insan değilim. Ben bununla bir tane kısa film çekiyorum. Çok yakında izleyeceksiniz. A7 S3'ümle birlikte bir kıyaslama videosu çekeceğim. Çok yakında izleyeceksiniz. 15 Pro Max'te bir realistik kıyaslama videosu çekeceğim. Eline alıyor telefonu 16 Pro Max'i. Hatta demo cihazları diyeyim, siz anlayın, 16 Pro'ları. Abi çok iyi. Kardeşim iyi de nesi iyi? Anlatacaksın bunu yani, göstereceksin aslında. Bunları görüyor olacaksınız. Gıyasıya Teknoloji farkıyla sürekli sahada inceliyor olacağız. Diyeceksiniz ki niye o zaman masa başında boş yapıyorsun? Haklısınız. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. 16 Pro Max ile ilgili üretilmiş olacak olan en iyi içerikleri izlemek için kanalıma şimdiden abone olmayı unutmayın. Ve hala takip... Neyse, buraları geçelim. Gıyasıya Teknoloji kaçar. Şaka şaka, kaçmaz. Hep buralardayım.
Kıyaslan böyle olmaz, olmaz, yapılmaz. Kıyaslan böyle olmaz, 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 yapılmaz. Kıyaslan böyle olmaz, olmaz.